Dostlarım, kardeşim bugün yepyeni bir güzel, efsane bir videoyla sizlerleyiz.
Ee, kanka ne yapacağız şimdi?
Bugün güzel şeyler olacak, güzel şeyler yapacağız. Ekibimiz için e, V S'ler başlıyor, ekip alım için V S'lerimiz başlıyor. Yanımda üç tane kardeşim var. E, onlara V S attıracağım ve ekibe giren kişi, yani ekibe girecek olan ilk kişi belli olacak bugün. Hemen onlarla da bir konuşalım. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk
Hoş bulduk.
bulduk.
abi.
Ee, şimdi şey olayından hepinizin haberi var mı? Öncelikle onu sorayım. P U B G Mobile'ın Yükselen Yıldız turnuvasından.
Biliyorum biliyorum.
Biliyorum ben.
Ee, şimdi bu dört kişi, bu dörtlü o turnuvaya gireceğiz. Hepiniz uygunsunuz değil mi?
Ben uygunum. Uygunum.
Ben de.
Evet evet.
Ee, iki kişi de yedek olarak onu ben ayarlayacağım. Şu an az kişi olduğumuz için e, bu ekiple e, full o turnuvaya gireceğiz. Ama bugünkü atacağınız V S'de, e, çünkü ileride gelecek arkadaşlar çoğalacak. Bugünkü atacağınız V S'de üçünüzün arasında ilk e, gruba, yani ekibe giren ilk kişi belli olacak. Anladın mı? Yani birinci olan garantileyecek ekibe girmeyi.
Tamamdır.
Aga kaymasız M dört değil mi yoksa yedi yüz altmış falan?
Aynen, kaymasız M dört. Ee, üçer V S atacaksınız. İkisini kazanan direkt zaten üç kişi olduğunuz için e, bir kişiyle diğeriyle V S atacak. Ya bir kanka Batman.
Sen mi atıyorsun kanka?
Lucy.
Batma.
Evet evet.
Aynen aynen.
Tamam, ben kuruyorum o zaman, ikinizi de alıyorum. P C kanka, seni de izleyiciye geçiriyorum.
Buyur. Tamam tamam.
Tamamdır, hadi kuruyorum. Arkadaşlar güzel oyun oluyor, güzel e, olaylar, güzel şeyler olacak. Bakalım. Oğlum buraya ne olmuş anasını satayım. <laughs> Kapat kapat, oyuna geçiyor ses. Aranızı... Oğlum Erdem'in Discord'unda Yiğit ne arıyor? Ne oluyor lan? Ekran paylaştım arkadaşlar. Ço- çocuklar çocuklar bekliyor, hızlıca kurmam lazım odayı. Arkadaşlar ilk V S'miz bu iki kardeşimiz arasında. Dediğim gibi bugünün e, birinci günün atılan V S'si e, ilk e, ekibe girmeye hak kazanan kişi olacak ve başlatıyorum. Kaymasız M dört oynayacaklar. Bir heyecanlıyız ya hani. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Ekip alımlara başladı kardeşim. Siz de gelmek istiyorsanız, bu fırsatı yakalamak istiyorsanız e, Discord'umuza gelebilirsiniz. Açıklamalarda ve yorumlarda sabit. V S başladı. Abi kim alır diye düşünüyorum ben. Bir dakika. Kanka şu Batman'la kardeşim alır gibi hissediyorum ben ama Westron da fena değil. Sesim geliyor değil mi size? Aha bak vurdu. Vurdu çocuk.
Hala oyunun sesini kısıyorum oğlum, ben kendimi duymuyorum öyle. Oğlum bizim adamın nicki ne lan? Loshi mi? Loshi diye okunuyor herhalde, dur. Loshi, Loshi alacak muhtemelen. Ben öyle hissediyorum, bilmiyorum. Westron beni şaşırt. Zamanında mı kanka? <laughs> Wolf hala ölmüş değil. Westron yedi dört. Bu arada bunlar üç V S atacak. Westron direkt ikinci V S'ye atarsa bir üst tura çıkıyor. Ya finale çıkacak zaten. Kanka önemli de benim yapab... Oo. Dur şu kanka sen girmeyeceksin ki, sen niye elini ısıtıyorsun? Hı. Westron dokuz dört şu an Loşe, Loşe ona dört yaptı. Kanka sesim geliyor mu lan? Güzel aldı Westron. on altı yaptı. ona dörtten on altı yaptı. Westron comeback yapıyorlar. Ses gelecek şimdi, geldi. Oğlum Westron harbi ver, vermek istemiyor ha. Ulan mermisi bitti çocuğun ya. Benim sesim Saitgil'e gitmiyor herhalde arkadaşlar. Ay lan dokuz. Aa bitmiş lan, zaman bitmiş. dokuz. Ama yine iyi çevirdi. on bire dokuz bitti. Ee, şimdi çocuklarla bir konuşalım. Diğerine hemen geçelim.
Dostlarım ikinci maçı koymuyorum. İkinci maçta bir quit atma olayları falan döndüğü için e, sayı Westron'a geçti ve durum bir bir oldu. Şu an final maçını izliyorsunuz. Bu maçta zaten alan diğer bir üst tura çıkmış oluyor. Haberiniz olsun. Şu an bu üçüncü maç.
Bakacağız. Ya şu an ikisi de sinirli zaten. Hani çok tryhard oynuyorlar. Bak beş dört yaptı Lucy. Abi ben hani profil analizi yaparaktan şöyle söyleyeyim. Bence bu V S'nin birincisi Lucy olacak. Ben profil analizi yaptım. E, hepsinin profiline baktım. Ya Lucy diyor ki ben buradayım diyor.
Vallahi bilmiyorum. Biri Mersin. Yo neydi lan şehri? Bir de ünvanı vardı da neydi hatırlamıyorum. Lucy'nin ünvanı var da kanka. Hatırlamıyorum. He, Batmanlı biri herhalde. Ya da öylesine yapmıştır. Emin değilim. Hayda. Oğlum çok tryhard oynuyor Lucy şu anda. Ha, aynen ona geçeceğim. Yarısını onu izledik. Yarısını da Vextron'u izleyelim. Şu anda altı beş Lucy önde ve şu an bu maçı kazanan otomatikmen bir üst tura yükselecek arkadaşlar. Oo yedi altı. Ya şimdi Lucy'nin hatası neydi? Lucy'nin hatası quit atıp sayısını Vextron'a vermekti. Belki sekiz üç, sekiz üçten o maçı çevirirdi, anladınız mı? Ya öyle bir hata yaparak karşıya sayı verdi. Ama bakalım ya yeniden yapabilecek mi? Şu an zaten Lucy yeniyor. Aha. Gitmez kanka, daha aldı zaten maçı. Bitti oyun. <laughs> Yumruk deniyor bak. Aa, bitti. Ben bir çocuklarla konuşup geleceğim, durun.
Ne sağlıklı. Attığım en iyi V S'lerden biriydi. Burada telefonda benim daha
Arkadaşlar ikinizin de eline sağlık. Ya zaten şöyle bir olay var. Ee, bu V S'de hani bir kişi kazanmayacak. Dediğim gibi hani şöyle bir olayımız var. Bu V S'de şu anda bir kişi kendini garantileyecek, öyle düşünün. Sesim geliyor değil mi?
Aynen. Anladım anladım.
Şu an Lucy sen finaldesin. Ee, Vextron'la Emirhan atacak.
Aynen. Aynen öyle. Aynen.
Tamam tamam. Aa, şu an düzelttim. Okey. Şimdi e, o zaman seni de alıyorum kanka. Sen de izleyiciye geçersin. Şu an Vextron'la Emirhan atacak. Biz, ben ayarlarım. Yarın dokuz buçukta ben kalkacağım zaten. Ben ayarlayacağım. Bu arada altı üç. Lan muhtemelen zaten bu dediğin gerçekleşmeyecek çünkü on beşe beş oldu. Şimdi Emirhan'ın neyi zayıf Emirhan? Oyun analizin zayıf kanka. E, joystick'in zayıf. Bir de aim'ini oturtursan olur yani. Birkaç eksiğim var. Ama kötü oyuncu değilsin, yanlış anlama.
Bak joystick'i var. Aim'i biraz daha iyi, biraz daha stabilleşebilir. Joystick'i de biraz daha iyi olabilir. Bir de oyun analizi, pikleri falan gelişirse bu çocuktan olur abi. Vextron'la şeyin yaşı büyük. Lucy on yedi yaşında, benimle aynı. Hatta şey diyor bana. Hatta Lucy mi dedi, Vextron mu dedi bilmiyorum. Senin videolarda sakalın var abi dedi. Hala abi diyorum dedi bak. <laughs> Arkadaşlar profili görüyorsunuz. Bir on sekiz on dokuzumuz dinle. <laughs> Bir on sekiz on dokuzumuz var gibi görünüyor ama öyle değil. Biz on yedilik bir çıtırız daha. Instagram bu arada koyuyorum buraya. <laughs> Abi Instagram önemli. Instagram'da bu arada Helan bak yine bug'a girdi. Hay. Ve Vextron bir sayı daha almayı başardı. Çıktı mı lan çocuk? Ne oldu lan? Ha tamam, durun konuşup geliyorum. Ya ben şimdi şöyle haksızlık olmaması için bunu Emirhan'a soracağım. Onu ben de düşündüm. Emirhan kanka şu an açık farkla yenildin. Sen de gördün Vextron'a. İstersen bir maç daha atabilme hakkın var. Ama istemezsen diğerine geçebiliriz. Sana bağlı yani tamamen. Bir maç daha at, atmayacak mısınız? Okey. O zaman direkt bugünün finaline geçiyoruz. Vextron'la Lucy'nin maçına geçiyoruz. İkinci maçımız başladı. Şu an bu maç arkadaşlar Lucy alırsa direkt olarak Lucy E B G takımının ilk üyesi olacak. Ve Lucy'ye de bir hoş geldin videosu özel olarak hazırlarız diye düşünüyorum, ayarlarız. on iki oldu. Oğlum Lextron. Lan ne Lextron ya? Vextron. Ve... Allah'ım beynim yandı. Lucy güzel oynuyor şu anda. Yani çok güzel oynuyor. Artık kendini de açtı. Eli çok açıldı. Ses gitti. Yine zıplamalar başladı. on üç üç on attı oğlum çocuk. Bu çocuk daha ne yapsın yani? Çok güzel vurdu. Bak Vextron da iyi vurdu. Abi şimdi şöyle bir şey var. Ee, ben Vextron'da alacağım muhtemelen. Çünkü Vextron da güzel oynuyor. Yani tamam Lucy eyvallah çok iyi oyuncu ama Vextron da iyi yani. Ama şu an Lucy hani kendini açtı. Şu an Lucy çok güzel oynuyor. Oğlum Vextron, Vextron fıttırdı oğlum. Daha A V M falan çekmeye başladı. Olan yenildiğini anladı.
Bak şu an ben kendimi şey hissettim. Ben Lucy'yim, Vextron da Yiğit İbnesi. <laughs> Gitti oğlum, haklı olarak yenildi çünkü. Arkadaşlar elinize sağlık.
Sağ ol.
Ee, Lucy kardeşim, öncelikle şöyle söylüyorum sana.
V S
Sen hoş geldin. E B G'ye isim kartın var mı? İsim kartı var mı?
İsim kartı varsa öpücük at.
İsim kartı.
İsim kartı varsa öpücük at.
Yok abi, tamam, olunca değiştirirsin, sıkıntı yok. Ee, ekiptesin artık sen. Birinci olarak e, şu an bugünün birinci olarak kendini garantiledin. Vextron kanka muhtemelen sen de alınacaksın ya. Sıkıntı yok ya, sen de çok iyisin. İkiniz de çok iyisiniz. Ee, senin e, şeyini artık nasıl yapalım? Bu videoyu muhtemelen bayağı uzun oldu. Montajlayıp yarın atacağım. İkinci olarak da şey,
Aga şey video muydu bu? Ana ben hiç yani saldım neyse.
videoyu da yarın atacağım bunu. Onu ayarlarız sonra tekrar bir ara.
Tamam abi.
Olur ya.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Şimdilik böyle olur.
Tamamdır arkadaşlar.
Allah'a emanet.
Yarın videoya girerim, izlersiniz.
Loşi çıkıyor musun?
Hadi görüşürüz.
Tamamdır.
Allah'a emanet olun.
Loşi çıkıyor mu Loşi?
E, Vallahi geç oldu biliyor musun?
Ben
Arkadaşlar güzel bir videoydu. Artık video kaç dakika oldu, bunu nasıl montajlayacağım, ne yapacağım falan bilmiyorum. Ee, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Artık hani yeni videolarla böyle ekiple yavaş yavaş ekip oluşturuyoruz. Ee, yeni videolarda aynı zamanda turnuva maçlarıyla sizlerle olacağım. Yani son aslında bu ayın sonuna kadar ve diğer ayın ortasına kadar falan ciddi oynayacağız. Güzel şeyler olacak inşallah. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.